Hop, yayın başladı. Şaka yaptım.
Allah Allah.
<laughs> Arkadaşlar tamam kes, yeni evdeyim ama eski gözlüğümle video çekeceğim. Bunun üstüne otur. Garantiye marantiye de gönderemedim. Çünkü amına koy.
Zaten bir sikede benzemez.
Bu gözlüğe çok para ver. üç sene önce iki yüz lira ne kadardı biliyor musunuz? iki yüz liraydı.
Allah Allah.
Bu gözlük bana çok yakışıyor. Ananı sikeyim baksana işte. Bugün de az önce de mağazayı açtım videoyu açmadan önce. Ben Allah çarpsın bu kadar kötü bir mağaza görmedim. Tak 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 ay.
Ne kadar kalpsiz bir bilsen.
Ne kadar orospu çocuğu şişim vardı, o yüzden seri instalok attım, kusura bak. Şişe gittim geldim diyeceğim. O yüzden inst İkinci kere niye anlat? Arkadaşlar yeni koltuk nasıl bu arada? Adeta arka planda yok oluyor. Ha, yok oluyor amına koyayım ha. Ha. Pardon, çok acil kapı çaldı, onu sesli konuşursam. <laughs>
Race with China, brought the race to China, just a race in China, little bad trini bitch.
Kapı çaldı, kusura bakmayın, o yüzden kilitledim ben ya. İstiyorsanız bozabilirim oyunu. Kimse boz demiyorsa bozma demiyor.
Bozsana kanka.
Yok kanka siktir. Beyler az ben az orospu değilim. Abi biri bozdu. Ne güzel giriyorduk ya. Pezevenk ya. Yoru piçi. Yoru. Ananı sikiyor.
Niye?
Reynam çok iyi kanka. Kendi oğlum yapmayın lan. Ne üç kişi pezevenkler Reyna. <laughs> Salonu ananı. Selamünaleyküm.
Mesela.
Oğlum bu pezevenk uyuyor ama Viper, Killjoy, Sova lazım. Ananı. Bende de çar yok beyler ya. Ananı sikeyim, bir Raze oynayamıyorum. Lan Jet nereye deşledi ama? Lan nereye deşledi? Ama beyler var ya, bir oynayamıyorum öyle. Onu daha önce söyledim. Gümüş Elo'dayız, çok heyecanlıyım. Oğlum adam bronz, ne gümüşü, ananı sikeyim bunlar bronz. Tamam arkadaşlar sakin olun. Ne bağır, gözlük takmasam olur mu? Şurada tatlı gözlüklerim var. Bunları taksam size de uyar mı? Oyunu izle şimdi bak. Bak hareketi izle.
Ne oldu şimdi?
on numara oynadık beyler. Ghost'um olmasa ölüp reportlayacaktım piçe, Allah'tan ghost'um var ha. Yoksa seni seni seni. Burada Tolunay şeyi giriyor. Nice shot Ray. Tık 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 cross nasıl oynuyor oğlum, adeta e-spor. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bunlar?
Orospu çocuğum ben bunlardan değilim.
Tak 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 tak. Sinan abi haydi. Tak.
Ellerini mesela saçıma falan.
Oğlum niye çirkin oldum ya? Video başı yakışıklıydım. Video başı da yakışıklı değildin. La Elvis Kenzi'ye benziyor. Gümüş bir doksan dört puanlı galiba arkadaşlar. Bu çarı Allah'ın izniyle demire düşüreceğim. Bak adamlarda sikim mikim var. Beyler bu eloda oynadınız mı? Ananı sikim.
Çık
Tak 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 tak. Benim benim kanka şaka yap.
Ne kadar komik ya.
Orada adam mı gördüm? Tak ay. Ananı sikim. Şuna bir patlamam lazım.
Ses sesin Tolunay Ören'e benziyor.
O kim?
Tanımıyordur belki, bir tane video çeken.
Ben İsmail. Amına koyayım, İsmail'den farklı bir isim. Bana kim var ya oyna. Oyna.
Allah Allah.
Duvar için çok bekledi hocam. Harbi eğimde Fortnite oynasam mesela sana o... Ne anlatıyorsun sen? Zor geldi bak bak. Anlos bombası klasman. Zurna sesi lazımdı oraya. Tolunay. Onunu sikim harekete bak. Adeta şov. Arkadaşlar yeni sponsorluklarımız yolda bu arada, haberiniz olsun. Hep beraber bütün sponsorluktan faydalanacağız. Sizlere de inşallah. Nasıl bağ giren size de giriyorsa ki bu evin aidatı olduğu gibi otuzuncu kattayım ama asansör tek başına beş yüz lira yazıyor. Elektrik ananı siker. Ben o A W P'yi vururum ha. İddiayı var mı? Oğlum orospu çocuğu ben zıplam. Beni niye attı? Sky'a bir koydum ananı Sky. Ben şeyi kapattım mı ya? Bir saniye arkadaşlar, bir ayara bakacağım. Kapatmadıysam video kamerası kötü. Kapatmışım. Video kamerası niye kötü? Normalde açık olsaydı kötüydü. Oğlum böyle de kötüyse harbi ben tipimiz. Yerde skinli A W P var mı? Skinli mi? Bu skinli mi? Zurna dürüm klasında yok mu zurna A W P, zurna bomba? Bak izle. Ben dur ananı siktiğimin çocuğu. Ama vurdum he, bu olmadı. Bir dahakine ebesinin am Murphy'de adeta trolling diyebilir miyiz?
Yükler. Tamam. Fren. Olmaz, yerimde duramam.
Olmaz ananı. Mid geldi. Mid'i ben vururum.
Vay orospu çocuğu.
Ya bu oyunda da bak yemin ediyorum şu an Diamond Elo'da oynuyoruz ha. Şaka şaka. Hadi altın olsun. A W P seviliyor onu var ya, onu sikeceğim lan fer. Ananı sikeyim. Ya düştüm piç Sky. Senin ananı sikeceğim şimdi. Ananı. <laughs> Kim bana dedi Reis aldı diye, hangi amını koy. Müziği duymayanlar beni deli sanacak. Müzik de yok beyler, ben de duymuyorum.
Lan bu şerefsiz yaşıyor.
Aa orada biri var, izle hareketi. Ananı sikim, nasıl sekiyor lan o kadar? Oğlum bitmemiş daha görev. Geri geldim, geri geldim. Selamünaleyküm. Yine gözüm yükseklerde. Dınınım. Tak.
Boncuk mu sıkıyor anlamıyorum ki, adamın kafa.
Tamam abi, ben ikimiz de yorgun.
Ben burayı var ya bak tek el tutarım ha. Elimle saçımı falan tararım.
Little bad trendy bitch.
Dur amına koyayım. Oğlum kamera gitmişim amına. Lan ben de diyorum niye ekranı tam göremiyorum. Gitmişim oğlum, soldaymışım. Lan insan bir haber ver. Birine, birine gör lan. Amını sik.
Orada durmak çok büyük hataydı ama bizim adam hemen takası aldı kanka. Bu adam Killjoy'da bak. Genç yetenek. E-sporcular varsa aranızda e-spor takımı olanlar. Şuraya bak ama. Vur duvara vur, duvara vur git. Oğlum gitmeden duvara <laughs> vurup gideceksin. Bunun adabı budur bak. Ha vur amına. Ben vurayım kanka dur. Amını siktimin çocukları. Dur lan. Tamam Tolunay. Kendimi de yatıştırmasam harbi burada deli olurum.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bura bura. Vur onu vur ananı sikim vur. Vur ananı. Yardım et. O ne lan, o gidiyor adam gidiyor ana. Beyler pardon, çişim vardı ona gittim. Oğlum niye hemen raise report diyor? Pezevenk iki dakika çişe gittik.
Pardon. Bir şey demedim.
Bir de almasın. Sen beni reportladın, sana atmıyorum o yüzden.
Sesin harbi çok benziyor la Tolunay.
Ben gerçi oyunlarda çok konuşmam biliyor musun Erto?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ya orospu. Ananı sikim, o nasıl ölmedi? Raze'e yüz vurdum. La o nasıl ölmedi? Ben bir su koyup geliyorum.
Tolunay Ören misin?
Bana mı dedin kardeşim? Ben İsmail. YouTube'da bu.
Ya salın boş ver. Bana ne?
La orada birini vur amını. Daha değil. Bebe.
Ben
Tolunay o ne lan öyle Tolunay ha? Emlok musun kanka?
Son otuz saniye.
dört yüz mü vurdun? Ne? dört yüz infonun klaslığa bak. Ben on yedi vurdum. Ya böyle bir info olabilir mi Tolunay? Elinize sağlık. Afiyet olsun deseniz oğlum videonun başlığı da belli ha. Zurna Dürüm Reis. Abi bundan daha kötü gece mağazası gördünüz mü? Ufuk Baki. Sana çak. Semavi Cac. Akıncı Phantom. Nebula Guardian. Nebula. Nebula Bıçak. Nebula. Aristokrat Van. Arkadaşlar videomu izlediğiniz, like attığınız için, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bunları izleyip video yapmayıp eğlenen herkes götünden
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I